on sekiz Haziran gününden merhabalar. Enerjinize sahip çıkın lütfen. Evet, bugünün enerjisi. Evet, yollardasınız bugün. Sık seyahat edeceksiniz. Hayatınızda çok büyük değişiklikler meydana gelebilir. Yaşam şeklinizi değiştirebilirsiniz bugün. E, tek sorun e, değişime ayak uydurmak olacak sizin için. Hayatınızdaki değişiklikleri bugün kabul edin. Kendinizi ve kalbinizi yeniliğe açın lütfen. Yeniliğe hazırlayın. Özellikle güvenlikle ilgili sorunlarınız varsa korunuyorsunuz diyor bu kart. Güvendesiniz diyor. Yaşadığın olayların çözümsüz olduğunu mu düşünüyorsun? Umut var diyor. Umudu bulacaksınız. Olayları kısa bir süre içerisinde çözeceksiniz. Büyük bir değişimden bahsediyor. Yaşamınızın direksiyonuna geçme vaktinin geldiğini ve bu özgürlüğü kendinize tanımanız gerektiğini söylüyor. Bugün özgürleşiyorsunuz. Tek dikkat etmeniz gereken sağlığınız olacaktır. Enerjinize sahip çıkın lütfen.